Herkese merhaba ve programa hoş geldiniz. Ya Abdurrahman Uzun'u hatırlıyorsunuz değil mi? Açın pencereleri, doğalgaz zengini olduk
Açın pencereleri. Şimdi de biz şöyle söylüyoruz. Açın kombileri.
diye şey yapmıştı. Aynı zamanda geçen yıl bir videosu da çıkmıştı. Nasıl bir AK Parti'nin troll ordusuyla birlikte resmen, yani resmen hukuka ve adaleti manipüle ettiğini anlatıyordu sosyal medya üzerinden. Bir videosu daha çıktı. Bu daha yeni yeni başladı. Tabii ki biliyorsunuz açın pencere niye şey yapmıştı? Doğalgaz bulmuştuk Karadeniz'de. Ondan sonra artık zengin olduk falan filan demiştim. Şimdi bir cevabı <laughs> geldi o video ile ilgili. Gelin birlikte izleyelim.
Ben doğalgazın müjde verildiği zaman bu ülkenin kabuğunu kırdığını anlatmaya çalıştım o gün. Ve o gün dedim ki açın, açın pencereleri. O bir sevinç nidasıydı. Bazıları da diyor ki sana uyduk, efendim açtık pencereleri, doğalgazı sonuna kadar açtık. 400 lira değil 800 lira geldi. Ulan ne kadar da benim lafımı dinliyor musun? Ne kadar da benim lafımı dinliyor musun? Her dediğimi dinledin ya. Her dediğimi, her söylemimi tamam dedin ya. Şimdi doğalgazla alakalı bir şey söyleyince maşallah hemen zıpladın.
Süper. Yani başka diyecek hiçbir şeyim yok. Şimdi bu videonun adı Tornistan, geri vites, istediğinizi söyle. Ama çok net bir şey var burada. Bir, yani en önemlisi. Abdurrahman Uzun'u <laughs> gerçekten gerçekten yani ciddiye alıp söylediklerini ciddiye alan o kitleden ben şüpheleniyorum. Çünkü bu adam açın pencereleri, doğalgaz zengini oldu deyip gerçekten pencereyi de açıp doğalgazı açtıysanız abi diyecek hiçbir şeyim yok. İki, hayat öyle olmuyor işte. Yani sosyal medyadan böyle böllenip baba biz artık lider olduk bilmem ne olduk dedikten sonra izleyiciniz de sizin söylediğinizi yaparsa ve de sizi takip ederse ve de inanırsa, çünkü amaç da bu. Size inandırmak değil mi? Doğalgaz zengini olduk artık açın pencereleri. Ciddiye alan varsa abi onu da maalesef şey yapman gerekiyor. Nasıl söyleyeyim onu? Ya kabullenmen gerekiyor. <laughs> Anlatabildim mi? Yani iş bu. Oturup da buradan böyleyiz, şöyleyiz, biz de çok iyiyiz deyip de millet sana inandıktan sonra abi şeysini de çekmen gerekiyor. Tam tersi olunca. Cefasını da çekmen gerekiyor. Unutma burası Türkiye baba. Millet sana inanıyor gerçekten.
Enflasyon tuik tarafından enflasyon rakamları açıklandı ve de %48.7. Çok spesifik bir rakam. %50 değil. 48.7. Niye %48.7? Şundan dolayı olabilir mi? Çünkü Nebati Bey gözlerimize bakarak şöyle bir cümle de kurdu. Geçen gün bir Japon gazetesine vermiş olduğu bir demeçte. Dedi ki Nisan'da %50'nin altında zirveyi göreceğimizi tahmin ediyorum dedi. Yani tamam, yani pik %50'lerde olacak baba. Bugün %48.7. Yani şunu mu inandırmanızı istiyorsunuz bize? Yani şunu mu anlatmaya çalışıyorsunuz? Öyle bir müdahale ediyoruz ki enflasyon %48.7'den belki %49.9'a kadar yükselecek, sonra yeniden düşecek. Şöyle söyleyeyim size. Yemezler. Çok net. Niye mi? Onu da söyleyeyim. Artık inandırıcılığı da kalmadı bu işin. Bakın ENAG'a göre, enag nedir? Bağımsız bir enflasyonumuzu ölçen bir kurum. ENAG'a göre enflasyon %114. Şimdi ben %114'ü hissedebiliyorum, söyleyeyim size. Ben enflasyon %114 olduğunu sanki hissediyorum. Geçen yıldan bakarak bugüne şey yaptığım zaman yapmış olduğum harcamalar, gene gittiğim Migros'a dün alışveriş, benzinden tutun elektrik faturanın da %100 zamlandığını görebiliyorum. Hissedebiliyorum. Ama ne? Maliye Bakanımız diyor ki %50'yi görecek pik olarak, sonra düşecek. Ve de tabii ki doğal olarak biliyorsunuz 2023 Haziran ayında sıfır enflasyon falan öyle bir şeyler de söylüyorlar biliyorsunuz hep 2023 Haziran ayında. Yani bu rakamlar gerçekçi değil. Hatta bir adım daha ileriye gideceğim. Niye artık gerçekçi değil? Bırakın rakamları. Büyüklerimizin, yani liderlerimizin söyledikleri birbirini tutmuyor. Anlatabildim mi? Yani her kafadan ayrı bir ses çıkıyor. En son çıkan kafadan size söyleyeyim. Bu da Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanı Aşan'dan geldi. Bu Aralık ayında söylemişti bunu. Diyor ki 2020 yılı sonu enflasyonu %15 ila 18 arasında olmasını bekliyorum. Olmadı. Şubat'tan sonraki enflasyon önümüzdeki döneme dair enflasyon beklentisini belirleyecek dönem olacak. Evet, yani daha da yükselecek. Başka ne dedi? Ocak ayında negatif enflasyon bekliyorum. Geleceğe dair enflasyon beklentileri oluştururken Aralık baz alınmamalı. Peki baba, neyi baz alalım? Kime inanalım? TÜİK'e mi? TÜİK Başkanı'na mı? İstifa etti. Affını istedi.
Kime? Maliye Bakanı mı? %50 de işte pik yapacak. Baba %48.7 ve de biliyorum ki hissetmiyorum %40. %100'ü hissediyorum ben enflasyonda. Kim kimi kandırıyor burada? Onu anlamaya çalışıyorum. Ha, kendinizi memnun ediyorsanız. Yani nedir bu kendinizi memnun etmek? Faiz, yüksek faiz, netice enflasyon. Teorisi içerisinde siz diyorsanız ki enflasyonumuz %48, faizleri indirdik. Köpük dediniz. Bu bir sadece köpük, köpüğünü alıyoruz. Baba bu köpük değil. Yani size söyleyeyim, bu köpük möpük falan değil. Bu gerçek ve real ve önümüzde duruyor bu enflasyon. Lütfen birbirimizi kandırmayalım. Şimdi hatırlıyorsunuz, Rahip Brunson'ı hatırlıyorsunuz. İsmail Saymaz da Rahip Brunson'la ilgili çok güzel bir röportaj yaptı. halktv.com.tr'den de okuyabilirsiniz. Linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Şimdi Rahip Brunson ne diyordu? Biz onu FETÖ'cü ilan etmiştik. Çünkü bilmiyorum. Çünkü muhtemelen onu uygun gördük. 2 yıl yattı mahkeme esnasında. O zaman Trump'la didiştik. Biz ne dedik? Al papazı, işte ver papazı dedik. Tamam mı? Yani resmen karşılıklı Rahip Brunson'ı resmen şey olarak tuttuk. Rehin olarak tuttuk. Yani siyasi rehin olarak tuttuk. O zamanlarda ne diyorduk? Kesinlikle öyle bir şey yok. Türk yargısı bağımsızdır. Şudur budur bilmem nedir. Trump bize tehdit, ekonomik tehditle de şey yaptı. Onu da yedik, onu da yedik, onu yedik. Ne oldu? Abi bir günde çıktı pır uçağa bindi hop arkasından aa suçluymuş dedik. Hatta bir o da var yani, anlatabildim mi? Amerika'dan şimdi evet doğru mahkemelerimiz bağımsız. Abi, mahkeme falan filan bağımsız değil. Yani imkansız. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka Umurcuğum? Yani niye bugün bunu anlatıyorsun? Çünkü basit bir şey var. Çok basit bir yerden bağlayacağım size bunu. O da şu. Ben bir yabancı yatırımcıyım. Değil mi? Türkiye'ye yatırım yapmak istiyorum. Değil mi? Geliyorum ve de Google ediyorum. Turkish American Relations diyorum. Ve hatta diyorum ki ya ben Türkiye'de bir fabrika kurmak istiyorum diyorum. Abi birinci kriter ne biliyor musunuz aradıkları yatırımcıların? Yargı bağımsız mı? Size sorayım. Sizce yargı bağımsız mı? Değil. Değil mi? Ya düşünsenize biz bir anda sinirimiz gene bozulacak Amerikalılara ve de ne diyeceğiz? Abi sen bu Amerikan şirketi var ya, onlar FETÖ'cü. Veyahut da Rothschild ailesine bağlı maske giyip geyik maskesiyle dolaşıyorlar etrafta. Öyle bir şey diyeceğiz mesela. Adam niye yatırım yapsın ki buraya? Çünkü bir rahip bile 2 yıl boyunca esir olarak tutulursa bu ülkede <laughs> daha yargı bağımsız olduğu zaman ne oluyor tabii ki? Yatırımcı geliyor. Çünkü yatırımcı bunu düşünüyor günün sonunda. Diyor ki ben buraya fabrika kuracağım, bilmem ne yatırım yapacağım. Ya bir gün gelip bir de bana da FETÖ'cü derlerse veyahut da söyledikleri gibi PKK'yı destekledin derlerse acaba aynı şey benim başıma gelir mi?
Diye kendi kendine düşünüyor. O kadar basit. Neyse. Üye olmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere.